Arkadaşlar merhaba. Bu araç benim aracım. Serkan da burada. Biz bu araca ne zaman montaj yapmıştık Serkan?
İki sene olmuştur.
İki seneyi geçti. Bu aracı ben aldığımda on bindeydi.
Geçti mi?
L P G'sini taktırdık. Şu an elli binde. Hem bir aracı kontrol edelim. Ayarlarında, sisteminde bir sıkıntı var mı yok mu? Hem bir uzun süre kırk bin kilometre ne yaşadım, ne ettim sizlerle beraber konuşmak için bu videoyu çekiyoruz. Aracımıza bugün her tarafı bağlantı oldu. L P G için O B D bağlantımızı yaptık anlık yakıtları göstermek için. Ve A F R sensörümüzü bağladık. Hem güzel bir ayar yapacağız, hem de güzel bir açıklama yapmak istiyoruz sizlere. Serkan, bir şey eklemek istiyor musun? Yolda mı konuşalım?
Şimdi bu araçların bakımlarının yapılması lazım. Sen kaç bin kilometrede kullanıyorsun?
kırk bin kilometredir L P G'de kullanıyorum.
kırk bin kilometrede L P G'de kullandığın için bu arabanın dört kere L P G bakımının yapılması lazımdı. Yaklaşık bir kere de bu hilenin değişmesi gerekiyordu. Kendi kronik sıkıntıları da var. Bunun için de tabii rutin kontrollerinin yapılması lazım. Mesela senin aracında bu arabada kanister problemi oluşmuştu.
Evet.
Kanister problemi bu arabada fakir karışım arızası yaktırır. Ama normalde tamirciye gittiğinizde bu araba diyecek ki bu arabanın arızası fakir karışım, git L P G ayarlarını yaptır. İkisine de hakim olmayan bu adam arabanın L P G ayarlarını yüz kere de yapsa, L P G sistemini söküp baştan da taksa bu araba bu arızalanmasını yakmaya devam edecekti.
Çünkü bu araç benzinde de fakir çalışıyordu.
Aynen. Bu, bu ayrımı iyi yapabilmesi lazım.
En basit örneklerinden biriydi bu.
Arabanın, arabanın motoruna da hakim olması lazım. Kıs-, işin kısa özeti bu yani.
Daha detaylı olarak yolda bunların hepsini konuşacağız ama şu an bir aracı göstermek istiyorum. Serkan da burada. kırk bin kilometreyi sorunsuz yaş- kullandıysak Serkan'ın büyük desteği var burada. Buradan teşekkür etmek istiyorum Serkan'a.
Güle güle kullanırsın kardeşim.
Yola geçelim, yolda tekrardan konuşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yola çıktık şimdi. E, şu anda benzinde gidiyoruz. Benzin değerlerimizi görüyoruz, kaydediyoruz. Daha sonra L P G değerlerimize bakacağız. Yani bir çok bir sıkıntı olacağını ben zannetmiyorum ama en azından bir kontrol etmiş olalım dedik. Aracım şu an elli bin kilometrede. Videonun başında söylediğimiz gibi on bin kilometrede biz bu araca L P G montajı yapmıştık. kırk bin kilometrede kullanıyorum. Arada birkaç defa L P G bakımımızı yaptık. Bir defa buji değiştirdim.
Bir de kanister valfi arızası yaşadım. Bunun dışında bir sıkıntı yaşamadım. Ee, bu araçları biliyorsunuz, kronik arızası çok olan bir araç. Özellikle bu konuda da L P G günah keçisi seçiliyor. Aslında ne araç sorumlu ne L P G aracı bozuyor. Tamamıyla hem bilinçsiz kullanıcı, hem yanlış L P G, hem yanlış kullanım, kötü kullanım tarzı bu aracı bozan bir şey aslında. Ben kırk bin kilometrede sadece kanister valfi arızası yaşadım. Onun dışında mekanik anlamda bir arıza yaşamamamın sebebi
Şansının yaver gidip bizimle tanışmış olması.
bir, iki, yağ bakımımı
Ki cidden kolay bir arıza değil bak. Bu tecrübeyle çözülen.
değil,
Sen bu arızayı başka bir yerde, başka bir ilde yaşamış olsan sen bu anlamda çok yorulurdun.
bana üst kapak söktürürlerdi. Şimdi kanister valfi öyle bir arıza ki araç bir yerden hava alıyor gibi bir arıza veriyor. Ekrandaki veriler aracın bir yerden hava aldığını işaret ediyor. Sağlıksız bir yanma gerçekleştiriyor araç. Öyle olduğunda tabii biz ne yaptık? Ee, direkt geldim dükkana. Serkan dedim böyle böyle bir sıkıntı var. Bir bakalım dedi. Bir baktı, ayarları kontrol ettik. Gene her zamanki gibi L P G ayarlarımızı kontrol ettik. Ee, anlık verilere buradan baktığımızda fark ettiğimiz şuydu ki araç benzinde de aynı şekilde fakir çalışıyor. O anda zaten aklımıza gelen birkaç seçenek vardı. Ya bir üst kapak sibop problemi yaşa-, yaşıyoruz. Ya bir ateşleme arızası yaşıyoruz. Üçüncüsü benim aklımda yoktu. Üçüncüsünü de Serkan tecrübelerine dayanarak söyledi. Bu araçlarda kanister valfi arıza veriyor. Bunu nasıl test edeceğiz dedim. Dedi değiştirip test ederiz ancak.
Yok, ondan öte şöyle. Onun içinde bir check valve var.
Evet.
O check valve artık e, sen normalde üflediğinde gitmemesi lazım o havanın. Senin kanisterinde o düz boru şeklinde olmuş. Üflediğinde direkt karşıdan o hava çıkıyordu.
Evet. Bazısında kapalı halde kilitlenip kalıyor. Elektronik açma kapama mekanizması da bozulabiliyor onun. Ondan dolayı e, en nihayetinde o parçayı değiştirmeden hiçbir şekilde net bir fikir sahibi olamadık.
Evet.
E, bu sağlam veya bu arızalı diyemiyoruz hiçbir şekilde. Elimizde vardı. Değiştirip deneyip olup olmadığını anladık. Tabii öncesinde bazı testlerimizi yaptık değil mi biz?
Tabii görüyoruz. Mesela fakir karışım değerlerini biz orada okuyoruz. Tabii bu da cihazların yeterli olması lazım.
Evet.
Yeter, yani nitelikli cihazlarınız varsa bunun testini sağlayabiliyorsunuz.
Tabii. Biz önce Ee, araca bir kompresyon testi yapmıştık.
Evet.
Üst kapaklarla, subaplarla ilgili bir sıkıntımız var mı yok mu? Arıza kaydında da araç e, herhangi bir şekilde kanister valfi ile ilgili bir şeyden bahsetmiyor. Fakir karışım ateşleme hatası, vuruntu sensörü de, vuruntu algılandı hatası veriyordu. Ee, tecrübeyle beraber e, parça değişti. Araçtaki sorun gitti. Bu elli bin kilometrenin, bu kırk bin kilometrenin L P G deneyimi olarak hani ciddi manada tasarruf ettik mi ettik. Para cebimizde kaldı mı kaldı. Ee, performanstan, kullanım zevkinden bir kaybımız oldu mu? Şahsım adına çok bir şey olmadı. Yakıt olarak e, bir önceki videomuzda bu araçların yakıtlarından çok e, arkadaşlarımız yorum yapmış, sormuştu.
O şeyi de sorayım, söyleyeyim. Fakir karışım arızası veriyordu ya bu araba.
Evet.
Bu arabanın fakir karışımından dolayı motoru fazla ısınmasına da sebep oluyor.
Ve subapları zaten işin sonunda yakacak.
Yakacak, katalizörü eritecek. Bir de fakir karışım gördüğü için yazılım kendi kendine yakıt artırıyor. Ekstra yakıt da artıyor.
Yakıt artıyor. Ne dedik? L P G'de arıza lambası yanıyorsa araçta, ben L P G'de de değil, araçta arıza lambası yanıyorsa muhakkak bir sorun vardır. O sorun halledilmelidir. Halledilmezse katalizörü eritir, ateşlemeyi ömrünü tüketir, sübapları bitirir, üst kapak söktürür, yakıtı fazla yakar. Bu sarı arıza lamba, kırmızıyı zaten biliyorsunuz. Sarı arıza lambası hiçbir zaman boşa yanmaz. Ben daha boşa yananı görmedim. Muhakkak bir yerde bir sıkıntı, bir sorun oluyor.
Evet. Ertelenecek bir durum değil yani. Zaten yanıp bir de arıza lambasının yanıp yanıp söneni var.
Değil mi?
Zaten o şekilde yanıyorsa zaten hiç arabanın üstüne gitmeyin. Direkt bilir kişiyle konuşun. Sizi yönlendirsin, ona göre hareket edin.
Direkt ustanızla görüşün. Bizim zaten altta iletişim bilgilerimizin hepsi var. Bize de oradan ulaşabilirsiniz. Her türlü elimizden geldiğince yardımcı oluruz bu konuda. Hiç şüpheniz olmasın. Yakıtla ilgili çok soru soran olmuştu. Ee, aracın yakıtı nasıl? Arkadaşlar şu anda şehir içi biraz ee, ağır şartlarda kullanıyorum ben. Klimaları da açmaya başladık bu aralar. Ondan dolayı şehir içi bu araç ekranda dokuz nokta bir litre değerini gösteriyor benzin değeri olarak. Aynı aracın L P G tüketimi ortalama ne kadar fazlası oluyor ekranda yazan?
yüzde on beşi yirmi bandında.
Ekranda yazan değerin Üzerine yüzde on beş, yüzde yirmi koyarak aracın ortalama L P G yakıtını hesaplayabiliyoruz. Ama benim kendi hesaplamalarım sonucu bu aracın ekran verisiyle L P G'de pompa verisi arasında yüzde on iki on üçlük bir sapma var. dokuz nokta bir yazan ekranın yüzde on iki on üç fazlası yani on litre L P G. Bu da ne yapar? bir litre L P G ile on kilometre yol yapmış sayılıyoruz. Doğru mu?
Evet,
Yakıt fiyatları çok yüksek zaten. L P G'ler yirmi dört yirmi beş liraya gelmiş. Dönelim mi?
yok, petrolün oradan da sağlayabiliriz.
Tamam. Serkan bu arada ben konuşurken biraz çenem de düştü.
Evet.
O arada A F R ayarıyla ilgili A F R değerlerini kontrol ediyor anlık olarak. Bizim L P G benzin değerlerimizi kontrol ediyor anlık olarak.
Şu anda mesajımı yaklaşabilirsin kardeşim. Bak şu ekrandaki gördüğün değerler benzin kırmızı olanlar, yeşil olanlar da L P G'nin değerleri. Bunlar ne kadar üst üste ise bizim yakıt ayarımız o kadar mükemmel. Gördüğümüz gibi bunların ikisi de üst üste, kırmızı ve yeşil değerlerimiz üst üste.
Bir gösterebilir misin? Yakıt düzeltmeyi arttırıp azaltarak aradaki farkı görsün arkadaşlarımız. Bizim şu an yakıt düzeltmelerimiz sıfırda olmasına rağmen üst üste.
Mesela şöyle. Bak mesela yüzde on sekizlik bir sapma olduğunda değerleri görüyorsunuz.
Net gözüküyor mu ora? Yeşille kırmızının arasındaki fark. Yani biz e, hiçbir şekilde yakıt düzeltmeyi artı eksi vermeden bu değerleri yakaladık. Bu ayrı bir başarı.
Tabii. Bu da mont,
Yani B R C'nin yazılımı gerçekten güzel bir yazılım. Montaj hatalarını da bir miktar absorbe etmemizi sağlıyor ama bizim her zaman hedefimiz bu.
mont, bu da şöyle belli olur. Montajın yapılırken verilen işçiliğin kalitesiyle.
Nozulların çapı, nozulların, enjektörlerin pozisyonu,
E, tabii nozulun delinme açısı bile etkiliyor bu ayarın düzgün çıkmasını.
değil mi?
Tabii.
Ve turbo atmosferik bir araca da binmiyoruz. Turbo beslemeli yüz kırk beygirlik bir araç.
Bir de iki bin on dokuz sonrası bir turbo, şey bir dört turboda manifoldun yapısı da farklı.
Öyle mi?
Tabii ki. Bu arabada senin araban iki bin yirmi olduğu için bu arabanın avansı da var.
Benim aracım iki bin yirmi.
Avans seçeneği var.
Hmm.
Mesela iki bin on dört kaç yılında çıktı bu araba? bir dört turbo on ikide mi çıktı?
on iki, on bir yok. on bir on iki civarı bir şey. Net bilmiyorum, yalan olmasın.
on ikiyi baz alalım. on iki yılıyla iki bin on dokuz yılı arasında, daha doğrusu iki bin on dokuz hariç iki bin on sekize kadar olan motorların yapısı aynı.
Daha güzelini söyleyeyim. Ruhsatta baktığınızda Motor kodunda A on dört net yazanlar ilk çıkan motorlar, B on dört net yazanlar geliştirilmiş motorlar. Yani güncelleme yapılmış bir motor. Aynı motorun B on dört net olanı güncellenmiş hali. Daha biraz daha kronik arızalardan arındırılmış versiyonu diyebiliriz.
Şimdi B on dört net bu araba.
Evet.
Daha geliştirilmiş motor yani. Şimdi sen bu mont-, bu montajı yaparken o bahsettiğimiz işçiliğe dikkat etmezsen, o A on dört netteki gibi montaj yaparsan bu araba rolantide sallantı yapacak.
A on dört. Hmm.
Eğer montaj hatasını düzelttim deyip yazılımda hata yaparsan, yazılımda da çünkü müdahale etmen gerekiyor. Bu sefer de araba yolda tekleme yapacak.
Değil mi?
Tabii ki. İkisini de düzeltmen lazım. İkisini de düzgün yapman lazım. Yoksa bu motorun özelinde araba tekleme yapar. Genel L P G montajına da gelirsek bu arabada bu arızayı veriyor ama diğer arabalarda da tekleme yapacak mesela. Ya da çok yakıt yakacak. Düzgün montaj olmazsa.
Arıza lambası yakacak.
Yani arıza lambası yakacak. Sebepler çok. Yani evlilik gibi düşünmek lazım. Bir kere evleneceksin. Düzgün evlen. Bu arabada bir kere L P G takılacak. Düzgün bir L P G tak.
Yani kesinlikle yanlış yapılan bir işçiliğin toplanması çok zor oluyor. Ben o zaman araştırdım. Serkan'la da konuştum. Aracı alacağım zaman. Yani bakıyorum fiyat olarak da cazip olan araçlar var. L P G'si takılmış. Yani incele, konuş, sahibiyle görüş, ne taktın, ne ettin, nasıl yaptın. Dedim bu iş böyle olmayacak. L P G takılmamış bir araç aldım. Kendi elimle götürdüm, Serkan'lara teslim ettim. O işin hayrına, o ya orada yaptığım o doğru hareketin hayrına kırk bin kilometredir sorunsuz bir sürüş sağlıyorum. Tasarrufum da ideal bir seviyede. Hani araçtan memnunuz, satmayı da düşünmüyorum zaten. Bu aracı alacak olanlar doğru montaj yapılmış bir araç alabilmesi ne kadar olası bilmiyorum. Ha, bu araçtan düşünüyorsanız L P G takılmamış alıp bize veyahut da güvendiğiniz gerçekten iyi bir ustaya, iyi bir servise, biz olması şart değil, değil mi?
Yok, kendini ispatlamış bir adam olsun.
İşin erbabı olan birine götürüp kendiniz montaj yaptırıp binmeniz daha sağlıklı.
Evet.
Atiker takıyorlar. A K L takıyorlar. Ee, Zavoli takıyorlar. Yani birçok bir duymadığınız markalarda L P G montajları yapılıyor bu ülkede. Ve bu arabalar eski nesil bir iki bir dört atmosferik motor değil artık. Buna dikkat edilmesi gerekiyor bana göre. Ondan dolayı ben tavsiye etmiyorum. L P G montajı yapılmış bir araç almanızı.
Alıyorsanız gerçekten bildiğiniz şekilde montajının düzgün yapıldığına emin olacak şekilde bir araç alın. Onu da nasıl yapabilirsiniz? Gene her şey ustaya dönüyor. Alacağınız aracı sadece kaportacı, motorcu, mekanikçiye değil, L P G'ciye de gösterin. Geliyor mu öyle araçlarınız?
Hangi konuda?
L P G montajı ile ilgili ben bu aracı alacağım. Bir L P G sistemine bakın. Bu benim başımı ağrıtır mı? Ağrıtmaz mı?
Ya bu konuda satan adamların da şeyi var. Adam diyor ki abi L P G'de ufak bir lamba yanmış, bunu götür gö- yani sonra hallettirebilir. Bir ayarla düzelir. Ama bir ayarla düzelmiyor.
Hadi buyur.
Buna dikkat etmiyorlar. Tabii bir
Geliyor, belki kiti komple elden geçiriyoruz. Bu şekilde almadan önce getirseler, baksak, durumdan bahsetsek, belki başka araca yönlenecekler, belki ona göre pazarlık yapacaklar. Belki de o aracı hiç almayacaklar. Ama e, L P G arızası her zaman L P G'den kaynaklı veyahut da L P G hatalı işler her zaman yabana atılıyor. L P G basit bir şey değil. Ben onu biliyorum, o düşüncedeyim. Aracın yakıt sistemidir. Ben araçtan memnunum. Yakıt olarak da güzel değerler veriyor bana. Eklemek istediğim bir şey var mı Serkan?
yani konunun ana fikrine gelirsek arıza lambası yandığında bunu göz ardı etmeyin.
Kesinlikle. Şu an gördüğünüz gibi yaklaştırabilir misin? Aracımda en ufak bir hata kodu yok. En ufak bir arıza lambası yanmıyor. Olması gereken, istenilen bu.
Evet.
Teşekkür ederim. Eline sağlık tekrardan. Bir kırk bin daha böyle gideriz inşallah.
kırk bin de gider, yüz bin kilometre de gider.
Eyvallah.
Yeter ki bu şekilde şeye devam et.
Dikkatli kullanmaya devam edelim.
Aracı dikkatli kullanmaya devam edelim. Başka bir şey yok.
Eyvallah. Arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Sormak istediğiniz şeyler varsa aşağıya yazın. Biz yorumlara bakıyoruz. Fırsat bulduğumuz kadar cevap vermeye çalışıyoruz. Cevap veremediğimiz yorumlarınız varsa altta telefon numaralarımız var. Oradan da bizi arayıp ulaşabilirsiniz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.